Selam, bugün İsmail Koç'tan ne geldi bilin bakalım. Böyle bir şey geldi. Hemen açıyorum. Bu arada arkasını göstereyim size. Arkası da bu şekilde. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar açtım bu şekilde. Şimdi hemen şuradan eşyasını alalım. Bu neymiş? Şurayı vermeyeyim. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Böyle bir şey var dedim. Arkadaşlar işim vardı. Hemen şuradan bir tane çok tatlış bir kalem çıktı. Hemen ucunu açıp geliyorum. Gördüğünüz üzere yazıyor. Şuraya deneyelim mi? Bu şekilde mavi yazıyor. Şimdi bunu kapatalım. Ay, kapatamadım tek elle. Heh, kapattım. Bakın. Ya da kapatamadım. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi burada bir çakmak var. Bunu annem olmadan yakamam. Şöyle göstereyim. Şimdi buradaki paketi çıkarıyorum. Bir dakika. Şöyle kaydı. Böyle benim muhtarım İsmail Koç yazıyor. Kocatepe Mahallesi muhtar adayı yazıyor. Buraların hepsini şöyle bir size bırakıyorum. Okursunuz. Böyle bu şekilde arkasını da göstereceğim. Burada muhtar işte bu. <coughs> Burayı da linkime bırakıyorum. Okursunuz bu şekilde. Şöyle bakın. Biraz elimi çekeyim de. Durdurup okursunuz artık. Şöyle çünkü ben şimdi bir dakika size yan çevireyim de siz birazcık bakılı kalsın. Okuyorsunuzdur inşallah.
Ortalığa ya. Poşetini oraya koymuş, karışık hepsi. Kartların hepsi orada. Bunlar değil, onlar değil.
Gördüğünüz üzere şuraya da okuyun hemen. Şu üst kısmı biliyorsunuz, daha demin de gördünüz. Şuraya bir şöyle yan.
Sen bir yere koyuyorsun.
Bu şekilde arkasında size çektiğim gibi şu şekilde. Şu şekilde, ay ters tutuyorum. Şu şekilde okursunuz artık diye düşünüyorum. Çünkü ben deminden beri burayı çekiyorum zaten. Ben bunları çok sevdim. Bakın şu üçünü bir arada koyayım da şöyle. Bakın bu şekilde kalemi çok güzel açacak var burada bir tane, arkasını göstereyim şöyle. Bakın. Çakmak da yakabilirsem bakın ya. Gördüğünüz üzere bir daha yakıyorum. İşte bu şekilde gördüğünüz üzere çakmak da burada. Bunların hepsini kullanacağım. Bunu annem kullanır. Bunu herkes kullanır bizim evde olanlardan. Bunu da ben kullanırım ya. Ben bunu çok sevdim. Okula götürsem mi? Bakın burada ne yazıyor? İsmail Koç. Geliyor bir dakika. <coughs> Biraz bulanıklığı biraz zor geçiyor. Çok yaklaştırınca bulanık oluyor. Neyse hadi bye. Bu son görüş. Bir dakika hemen size müthiş bir şey yapıyorum. Ve son. Arkadaşlar bu çok tatlı. Bu da bu da. <coughs> Son görünüş bu şekilde. Ay. Son görünüşü bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz üzere benim muhtar adayım İsmail Koç işte. Bunların hepsini okuyun. Lütfen size çektiğim gibi okuyun. Düzgün okuyun. Oldu mu? <coughs> Arkadaşlar bakın arkası da şu şekilde çektiğim daha deminki gibi. Okursanız çok sevinirim. Çünkü güzel olur. Bir anlamış bir şeyler öğrenirsiniz işte. Bye. Bu çok tatlı kalem. Arkadaşlar bu kalemi siz olsaydınız kullanır mıydınız? Eğer istiyorsanız Afyon'da yaşıyorsanız bu İsmail Koç'u görebilirsiniz. İsmail Koç'u görmek istiyorsanız Afyon'daysanız lütfen yorumlara ben Şifa abla veya Şifa Meyra veya Şifa Meyra diyebilirsiniz. Şifa Meyra, Şifa abla falan dersiniz. Mesela bir kişi yoruma şöyle yazabilir. Şifa abla ben Afyon'dayım. Bundan bize ne zaman gelir falan filan yazabilirsiniz. Hep bütün yorumlarınızı okuyacağım. Bye.